Teşekkür ederim başkanım. Sayın Başkanım, çok değerli bakanımız, bakan yardımcılarımız, değerli bürokratlarımız, komisyonumuzun çok değerli üyeleri, milletvekillerimiz ve basın mensuplarımız, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bütçemizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sözlemelerime başlamadan önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin seksen üçüncü yıl dönümü nedeniyle kendisini şükran ve saygıyla anıyorum. Değerli Bakanım, tabii ki AK Parti iktidara geldikten sonra özellikle iki bin on bir yılında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı kurarak bugün buna ne kadar çok önem verdiğini göstermektedir. Diğer taraftan tabii daha önceki dönemlerde, daha önceki dönemlere göre ülkemizin sosyal devlet olma adına çok büyük adımların atıldığını görmekteyiz hükümetlerimiz döneminde. Ve bu bakımdan baktığım zaman daha önceki dönemlerde varlığından bile haberdar olmadığımız ve ailelerin gerçekten de bu kişilerin eğitilmesi, bakılmasıyla ilgili duçar kaldığı engelli vatandaşlarımızın elinden tutarak iki bin beş yılında çıkarılan önemli bir kanunla gerçekten de bu kardeşlerimize sahip çıkılmış. Hem onların hem ki engellilik yönünden ağır engelli olanların bakılması yönünde, ücret ödenmesi yönünde tarihi bir adım atılmıştır. Eskiden aileler bu çocuklarının acaba bir an önce, yani bu istenmez ama vefat etse de kurtulsam diye baktıkları çocuklardan devletimizin bu şefkatli eli sayesinde gerçekten de onlara sahip çıkarak onların en iyi şartlarda yaşanmasına vesile olmuştur. Sadece engellilerimizin bakımında değil, aynı zamanda engelli kardeşlerimizin eğitiminde de çok büyük adımlar atılmıştır. Bugün engelli kardeşlerimiz evinden alınmakta, ister devlet okulu olsun, ister özel okul olsun, oraya kadar intikalleri yapılmakta, eğitimi görülmekte ve tekrar evine bırakılmaktadır. Ve bu bakımdan baktığın zaman gerçekten de AK Parti iktidarları bugün, yani ben sol partiyim diye e, iddia edenlerin iddiasının da daha ilerisine geçmiştir. Ve bu bunların yanında AK Parti iktidarlarında sosyal devlet anlamında seksen dört milyon vatandaşlarımızın S G K çatısı altına alınması ve bugün aşağı yukarı yedi milyon vatandaşımızın da S G K priminin devlet tarafından yatırılması çok önemlidir.
Bizim önceki dönemlerde, ben bir hekimim, şunu görürdük. İşte bir e, sağlık karnesinin beş altı aile tarafından kullanıldığını veya diğer taraftan bu e, bunlara sahip olmayan insanların hastanelerde rehin kaldığını veya ilaç yazılsa bile ilaçları alamadığı dönemleri gördük. Bu kadar çok vahim ortamlardan biz elhamdülillah bugün bu sorunların hepsini aşmış olarak buralara geldik. Şimdi konuşmacılardan bir tanesi dedi ki burada sizin bütçeniz altmış altı milyar, onun da yarıdan fazlasını e, personel gideri dedi. Herhalde o dikkatinden kaçmış olması lazım. Yani pers-, e, bütçeniz altmış altı milyar, bunun aşağı yukarı elli altı milyar gibi bir kısmı yardımlara ayrılıyor. Aşağı yukarı altı milyar, altı nokta altı milyar gibi sadece personel gideri. Diğer taraftan bizim başımızın tacı. Geçen günlerde tabii kötü bir olay yaşadık. Tabii şehitler bizim başımızın tacı Sayın Bakanım. Ve dolayısıyla da biz bunlara olan borcumuzu, minnet borcumuzu asla ödemeyiz ne yapsak da. Ama tabii ki bir takım siyasi çıkarlar uğruna şehitlerin yanındaymış gibi görünüp ve gerektiğinde şehitlere en büyük hakaret edenleri burada e, kınıyorum, nefretle kınıyorum. Bunun bir e, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında barınmasını da asla kabul etmiyorum. Hangi bahaneyle olursa olsun, ne olursa olsun, ister diyorlar ki yani işte kurgu, kurgu düzenlendi bilmiyorum, ne olursa olsun. Yani sizin bu yaptığınız hareketi yani mazur gösteremez diye ben düşünmekteyim. Biz şehit ailelerine sahip çıktık ve şehit ailelerimizin tabii ki hakkı ödenmez. Onların bir nebze olsun yaralarını dindirebilmek için gerekli imkanları sunduk. Diyelim ki iki şehit yakınını istihdamı konusunda da e, onlara e, hizmet sunma anlamında. Diğer taraftan gazi, gazi yakınlarımızın bir tanesinin kamuda e, yerleştirilmesi anlamında yaklaşık kırk altı bin yüz yirmi yedi kardeşimizi bu şekilde devlette istihdam ettik. Aynı zamanda şehitlerimize hastanelerde, gazileri, gazilerimize, şehit yakınlarımıza ve gazilerimize hastanelerde öncelik tanıdık. Diyelim ki ulaşımda ücretsiz imkanlar sunduk. Bunlar tabii ki bunlara bedeli olmaz tabii ki ama biz tamamen şehitlerimizin ve gazilerimizin, şehit yakınlarımızın daima yanındayız. İnşallah yanında olmaya da devam edeceğiz. Sayın Bakanım, tabii ki bir diğer konu da bu çocuk evleriyle ilgili gerçekten de bakanlığımız, bakanlıklarımız döneminde yapılan bir çığır e, e, açıldı, yeni bir çığır. Şimdi bu eskiden bunlar hepsi çocuk yuvasında kalmaktaydı ve aile ortamından uzaktı. Şimdi bunları siz hepsini diyelim ki beş altı çocuğu bir evde topluyorsunuz, başına bir diyelim ki öğretici veriyorsunuz ve bir aile ortamı içinde bunlar gerçekten de toplumla barışık ve ailenin o sıcaklığını yaşayarak, hatta gereğinde bazılarında aile yanına bırakıyorsunuz ve diğer taraftan da e, ailenin düzeni bozulmaması açısından da ailelere destek veriyorsunuz. Bunlar da çok önemli.
Bir diğer konu da biz tabii ki bu e, huzur evlerimizle ilgili yaptığınız açılım Sayın Bakanım. Belki arkadaşlar gitmemişlerdir huzur evlerine. Ben Uşak'ta e, hükümetlerimiz döneminde yeni bir model olan sokak tipi, mahalle tipi, otel tipi olan bir e, e, huzur evi yapıldı. Ve gerçekten de oraya gitse, arkadaşların hepsinin gitmesini ben tavsiye ediyorum. Burada dem ki kendi başlarına işlerini görülebilen büyüklerimiz kendi evlerinde oturur gibi e, yaşıyorlar. Diğer taraftan da yani hastane şartlarında bakıma muhtaç olan engelli kardeşlerimiz de aynı bir hastane e, e, vazifesi görerek orada e, hizmet almaktalar. Ben oralara gittiğim zaman gerçekten de do- çok duygulandım. Yani yarın e, ileride hepimiz yaşlanacağız. Diyelim ki çoluğumuz çocuğumuz olabilir, olmayabilir, bize bakabilir, bakmayabilir ama buralara e, gerçekten de yolumuz düşebilir ve hangi şartların bizi beklediğini e, görmek o yönden de çok e, önemli diyorum. Bunu, bunu yapanlardan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olarak Allah razı olsun. Tabii ki bizim geleneklerimiz, kültürümüze baktığımız zaman bizde aile yapısı çok önemlidir. Kadın çok değerlidir ve bizim inancımız gereği dem ki e, cennet e, annelerin ayağının altındadır demiştir. Dolayısıyla da biz sadece İstanbul Sözleşmesi ile kadınlara önem veren bir millet değiliz ki biz. Ve dolayısıyla da biz kendi geleneklerimize, örflerimize, adetlerimize bağlı kalsak tabii, tabii ki kadınlarımızın baş tacımız. Ve diğer taraftan tabii ki buradaki arkadaşlar bazı sorunları dile getirdi ama ben tabii gönül ister ki öbür taraftan görmedikleri kadınlar da var. Diyarbakır anneleri. Onları niye görmüyorlar? Diyelim ki işte teröristler tarafından kaçırılan kadınlar var. Onları da görmeleri lazım. Eğer siz bunları görürseniz o zaman biz diyeceğiz ki ya siz gerçekten de vicdansızsınız. Ama bunları görmezseniz olmaz. O zaman siz ayrımcılık yapıyorsunuz demektir arkadaşlar. Bizim için kadınlar başımızın tacı diyor. Sayın Bakan, ben şunu ifade etmek istiyorum. Bir, birincisi bu boşanmalarla ilgili gerçekten de günümüzde çok fazla e, sayıları arttı. Aşağı yukarı evliliklerin dörtte biri, beşte biri boşanmayla e, şey oluyor, sonuçlanmakta. Siz de bununla ilgili tedbir almışsınız. Aile e, e, evlenmeden önce eğitim vermektesiniz ama bunlara nasıl bir çözüm bulabiliriz? Bugün ben toplumda en çok karşılaştığım durum eşinden ayrılmış ve e, çocuğu olan bayanlar. Ve gerçekten de bunların sayısı her gün geçen her geçen gün artmakta. Bir diğer konu Sayın Bakanım, gerçekten de bu engelli kardeşlerimize siz bakım için diyelim ki bin sekiz yüz lira para veriyorsunuz. Bunlar güzel ama bir tek nokta eksik kalıyor gibi geliyor bana. Diyelim ki engelli kardeşimiz aşağı yukarı yirmi yıl yaşadı, otuz yıl yaşadı, ondan sonra vefat etti. Buna bakan kişilerin sosyal güvencesi olması lazım. Bunların S G K birimlerinin devlet tarafından yatırılması lazım. Bu, e, e, bunun, bu, bunun da sorun olmaktan e, çözülmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Bu bütçenizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.